Ve özünün kulağıyla dinle ve dediklerini kabul et. Zira hiç şüphe yok ki sen ondan faydalanacaksın. Amelle birlikte bulunan ilim seni ilmi indirene yani Allah'a yaklaştırır. İlk ilim olan bu hükümle amel ettiğin zaman ikinci ilmin pınarı üzerine fışkırır. Böylece senin yanında akmakta olan iki pınar bulunur. Kalbinde hükümden ve zahir ve batın ilimden korkar olur. İşte bu noktaya gelince artık ilminin zekatını vermen gerekir. O ilminle ihvana ve Allah yoluna girmek isteyenlere yardımcı olursun. İlmin zekatı onu neşretmek ve diğer insanları izzet ve celal sahibi Allah'a davet etmektir. Ey oğul! Sabreden kadir olur. Şanı yüce olan Allah şöyle buyurur. Ancak sabredenlere ecirleri hesapsız ödenecektir. Zümer Suresi 10. ayeti kerimeden. Meşru yolla ve helalinden alın terinle kazandığını ye. Dinini satarak dünyalık elde etmeye ve bu yoldan kazanılmış şeylerle geçinmeye kalkışma. Helalinden ve meşru yoldan kazan, ye. Ayrıca bu kazancınla başkalarına da yar ol, onlara da yedirip içir. Ta ki aradaki sevgi ve kardeşlik bağlarının devamına ve pekişmesine vesile olsun. Müminlerin kazancı sıddıkların örtüleridir. Sıddıklar yani Allah dostları fakirlere ve yoksullara yedirilmeyen kazançlarından zevk almazlar. Onun için kazançlarının bir kısmıyla fakir ve yoksulları yedirirler, içirirler, giydirirler. Böylece Allah'ın rahmet ve nimetini onun mahlukatına ulaştırma arzusunda bulunurlar. Bununla sırf izzet ve celal sahibi Allah'ın rızasını ve sevgisini talep ederler. Başkaca bir gayeleri yoktur. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünü işitmişlerdir. İnsanlar izzet ve celal sahibi Allah'ın iyalidir. Rızıklarını Allah'ın verdiği varlıklardır. İnsanların Allah katında en çok sevilenleri ise Allah'ın iyaline en çok faydalı olandır. Diğer insanlara nispetle Allah dostları sağırdır, dilsizdir, kördür. Kalpleri Allah'a yaklaşınca artık ondan başkasını işitmezler. Ondan başkasını görmezler.
Allah'a yakınlık onlar için mübah olur. Kendilerini bir heybet kaplar. Bu heybet Rableri katında onlar için muhabbet ifadesidir. Artık onlar Allah'ın celal sıfatıyla cemal sıfatı arasındadırlar. Sağa sola meyletmezler. Önlerinde sadece tek istikamet vardır. İnsanlar, cinler, melekler ve daha çeşit çeşit mahlukat kendilerine hizmet eder. Hüküm ve ilim kendilerine hizmetçi olur. Allah'ın fazlı, lütfu ve ihsanıyla beslenirler. Ünsiyete iyice kanarlar. Allah'ın lütuf ve fazlından yerler, ünsiyet meşrubatından içerler. Hep Allah'ın kelamına kulak verirler ve fiil ve hareketlerini ona göre yaparlar. Onlar bir vadidedir, diğer insanlar bir vadide. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den niyabeten diğer insanlara Allah'ın emrettiğini emrederler, nehyettiğini de nehyederler. Onlar peygamberlerin gerçek varisleridir. Allah'ın ahkamının insanlara bildirilmesi hususunda peygamberlerin yapmış oldukları vazifeleri yaparlar. Bütün meşgaleleri insanları izzet ve celal sahibi Allah'ın kapısına sevk etmektir. Allah'ın kendi üzerlerindeki hüccetine binerler. Her şeyi yerli yerine koyarlar. Her fazıl ve şeref sahibini kendi mevkiine oturturlar. Her şeref sahibine kendi şerefini verirler. Hiç kimsenin hakkını yemezler. Kendi nefsleri için bolluk aramazlar. Kendilerini tıka basa tatmin yoluna gitmezler. Sevdiklerini Allah için severler, buğz ettiklerine Allah için buğz ederler. Allah dostlarının her şeyi yine Allah içindir. Onlarda Allah'tan başka hiçbir şeyin nasibi yoktur. Kimde ki bu haller bulunursa onun için sohbet tamamlanmış, necat, kurtuluş ve felah hasıl olmuş demektir. Artık insanlar, cinler, melekler, yer ve gök hepsi de onu sever. Ey münafık! Ey hakkı unutarak halka ve sebeplere kulluk eden kişi! Anlaşılıyor ki sen içinde bulunduğu bu hal devam etmekle beraber aynı zamanda kurtuluş ve felaha ermiş olmayı ve insanların, cinlerin, meleklerin, yerin ve göğün seni sevmesini istiyorsun. Buna hiç mi hiç imkan yok. Zira sen hiçbir fazilete, hiçbir azizliğe sahip değilsin.
Eğer gerçekten felaha erenlerden olmayı, insanların, cinlerin ve meleklerin seni sevmesini istiyorsan, önce Allah'a teslim ol. Yani gerçek bir Müslüman ol. Hemen peşinden tevbe et. Daha sonra da Allah'a giden yolun esaslarını öğren. Öğrendiklerini de yap. Yani bildiğinle amel et. Aynı zamanda amellerini de ihlasla yap. Böyle hareket etmediğin, bu söylediklerimi sırasıyla yapmadığın takdirde hidayete eremez, doğru yola giremezsin. Yazık sana ki aramızda hiçbir düşmanlık sebebi bulunmadığı halde sırf benim hakkı söylemiş olmam ve seni sırf Allah rızası için sevmiş bulunmam sence adavet, düşmanlık vesilesi sayılıyor. Ben büyüklerin sözlerinin huşunetiyle gıdalandım, tezyin olundum, terbiye edildim. Gurbetin ve fakru zaruretin huşunetiyle gıdalandım, terbiyelendim, tezyin edildim. Bu bakımdan eğer benim sözlerim sana haşin gelirse bunu Allah'tan gelen bir söz olarak kabul et. Zira bana o sözü söyleten Allah'ın ta kendisidir. Ben kendimden asla bir söz söylemiyorum. Benim yanıma geldiğin zaman benliğinden, nefsinden ve hevai arzularından soyulmuş olarak gel. Esasen sende basiret bulunmuş olsaydı benim de benlikten, nefsten ve hevai arzulardan soyulmuş olduğumu görürdün. Ne var ki sen bozuk bir anlayış içindesin. Bu bozuk anlayış senin hakikatleri görmene mani oluyor. Senin için asıl musibet işte buradadır. Ey benim sohbetimde bulunmak ve benden istifade etmek isteyen kişi! Ben öyle bir hal içindeyim ve öyle bir alemde yaşıyorum ki orada ne fani insanlar vardır, ne dünya vardır, ne de ahiret. Benim içinde bulunduğum bu alemde Allah'tan başka hiçbir şeye gönüllerde yer yoktur. Kim ki benim söylediğim gibi tevbe eder, benim sohbetimde bulunur, benim sözlerime hüsnü zan besler ve benim dediklerimle amel ederse, İnşallah o da benim içinde bulunduğum bu aleme girer ve oradaki insanlar gibi olur. İzzet ve celal sahibi Allah, peygamberleri bizzat kendi kelamıyla terbiye eder. Evliyayı ise hadisiyle yani ilhamla terbiye eder. Allah tarafından evliyanın kalbine bazı şeyler sunulur ki buna ilham denir. Zira veliler yani Allah dostları, peygamberlerin vasileri, halifeleri ve onların hizmetini devam ettiren yardımcılarıdır.
Aziz ve celil olan Allah, kelam sahibidir. İlahi kelamıyla dilediğine hitap eder. Nitekim Musa aleyhisselama hitap etmiştir. Musa aleyhisselama ilahi kelamıyla bizzat Allah hitap etmiştir. Herhangi bir mahluk değil, bilakis Allamul Guyub olan Allah bizzat kendisi hitap etmiştir. Hem öyle bir kelamla hitap etmiştir ki ne demek istediğini Musa aleyhisselama anlatmış ve vasıtasız olarak onun kulağına ve zihnine ulaştırmıştır. Yine şanı yüce olan Allah, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de vasıtasız olarak ilahi kelamıyla hitap etmiştir. Şu Kur'an Allah'ın sağlam ve metin ipidir. O aziz ve celil olan Allah'la sizin aranızdadır. İzzet ve celal sahibi Allah, onu Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirmiştir. Cebrail aleyhisselam ilahi kelam Kur'an'ı Allah'tan nasıl aldıysa Muhammed aleyhisselama öylece ve aynıyla bildirmiştir. Bunun inkarı ve böyle olmadığını iddia etmek mümkün değildir. Allah'ım sen hepimizi doğru yola sevk et. Hepimizin tevbesini kabul buyur. Hepimizi günah yolundan döndür. Hepimize merhamet et. Allah rahmet eylesin. Anlatılır ki Halife Mutasım Billah öleceği sıra şöyle der. Ahmet bin Hanbel hakkında işlemiş olduğum fiilden ötürü İzzet ve celal sahibi Allah'a tevbe ediyorum. Bununla beraber ben onun meselesi hususunda ısrarlı olmadım. Kendisini o fiile müstehak bulmadım. Halbuki benden başkası o meselede ısrarlıydı. Ey miskin, ey zavallı! Sana faydası olmayan hususlarda çene çalmaktan vazgeç. Mezhep taassubunu bırak. Sana hem dünyada hem de ahirette faydası olacak şeylerle meşgul ol. Yakında kendinle alakalı olacak şeylerin haberini alır, benim sözümü hatırlarsın. Yakında taan edenlerin yanında kendini görürsün. Hem de başın miğfersiz olduğu halde. O zaman yaralanmalardan başını ne koruyacak? Kalbini dünya tasasından arıt. Zira hiç şüphe yok ki pek yakında sen o dünyadan alınacaksın. Kısa zamanda terk etmek ve ayrılmak zorunda bulunduğun bu dünyada zevkli, safalı hayat peşinde koşma. Eline ne geçerse ona razı ol, kanaat et.